Bak yukarıda bir tane araba var. Bunu ağzına sokuyormuşsun. Sonra şuraya basarak fırlatıyormuşsun.
Fırlatıyor mu? Fırlatıcı ejderha mıymış anneciğim o?
Evet. Bu ejderha fırlatıcı arabaymış. Bak tekerlekler de var.
He, onu beğendim. Peki başka beğendiğin bir şey var mı? Sadece onu mu beğendin?
Hı hı, sadece bunu beğendim. Sahibim yok.
Öyle mi diyor?
Evet.
Ne diyor?
Sana alın beni, sahibim yok diyor.
Tamam o zaman babana soralım. Alın derse alalım, tamam mı?
Tamam. Babam sahibim yok ders alır mı bunu bana?
Bilmiyorum, onu sormak lazım babana. Gel babanı bulalım.
Ben de, ben bu ejderhanın sahibi mi olurum?
Ne mi ısırdı?
Bak.
Bakayım. Onun annem elini ısırmış o. Ne yapacağız?
Niye ağzı açık kaldı böyle?
Ağzı iyi kapanmıyor galiba onun.
Yani herhalde böyle kalmıyor mu ağzı?
Herhalde anneciğim.
Hay.
Fay mı?
Hay mı kırıldı?
Çok mu beğendin?
Hı hı. Aa!
Bakayım bir göster.
Bak çok güzel. Evet, şoka geldi.
Bir sürü oyuncak gelmiş, gördün mü?
Ah, lütfen bunu alalım.
Bak. Kumandalı araba var.
Anne ya lütfen bana bunu alın.
Arabalar var.
Bana bunu alın.
Ne anneciğim?
Bana bunu alın.
Onu mu beğendin?
Çok beğendim. Bunu, bunun paketi yırtıkmış. Paketi yırtık olmayan alacağım. İşte bu çok güzel görünüyor.
Ne gözüküyor?
Bak güzel gözüküyor. Paketi de yırtık değil.
Onu mu beğendin?
Hı hı, bunu alalım.
Başka ne beğendin peki burada?
Hı.
Bak bisiklet varmış burada.
Başka da bir şey beğenmedim. Sadece bunu beğendim.
Bir sürü ürün gelmiş değil mi annem?
Bir sürü oyuncak ürünü mü gelmiş? Bir tane Hot Wheels mı gelmiş?
Evet. Dinozor aracı da gelmiş, gördün mü?
Anne bunu istiyorum.
Onun sahibi mi olmak istiyorsun?
Bu ejderhanın mı?
Evet.
Evet.
Beğendin mi?
Bir de bak şu arkasında gösteriliyor nasıl oynandı.
Hı.
Şu çünkü çok güzel görünüyor.
Aa, evet. Ama sen her geldiğimizde bir şey beğeniyorsun anneciğim.
Anne ya bunu alalım.
Bak burada da var bak.
Babama da mı öyle dersin?
Bak gel, burada ütü masası varmış Mustafa Alp.
Babam nerede? Isın var.
Evet bak o da kız çocukları içinmiş, gördün mü?
Şu, şu bu da bu da kız içinmiş.
Bak burada villada da varmış yer silmek için. Evet o da park oyunuymuş.
Bu da kız için hayvan park oyunu muymuş?
Evet, kedi veya köpek için. Bir park oyunuymuş.
Kedi veya köpek için bir park mı kuruyormuşsun?
Evet bak burada timsahla balina da varmış Mustafa Alp.
Bakayım.
Bu da fırlatıcıymış, gördün mü? Bak balina seti, evet o da fırlatıcıymış.
Bunlar mı? Şurada gösteriyor mu nasıl oynandığını?
Evet anneciğim, orada gösteriyor nasıl oynandığı.
Bunun da, bunun da arkasında mı gösteriliyor nasıl oynandığı?
Evet, onun arkasında gösteriyor, onun ön tarafını mı gösteriyor?
Bu el, bunun mu? Bu mu?
Evet, güzel mi?
Evet. Ben burada goji, önünde Gojitsu gibi bir şeyler mi var?
Evet.
Yani Gojitsu gibi bir yaratıklar mı?
Ejderha var, ejderha.
Yaratık mı var? Ama bak daha fazla ejderha var.
Evet, bir sürü rengarenk ejderha var değil mi?
Evet. Anne böyle çeşitleri de varmış bu oyuncağın. Böyle fırlatıcıları da varmış. Değil mi?
Hmm. Onu mu gösteriyor orada?
Evet. Burada daha fazla fırlatıcı canavar mı varmış?
Evet oğlum.
Büyük korkunç jip oyuncağı mı? Büyük korkunç jip oyuncağı.
Bakayım. Monster'mış Mustafa Alp.
Monster mıymış?
Monster Jeep'iymiş.
Monster Flex.
Evet, Monster Flex Jeep'iymiş.
Hani şu sarı büyük mekanizma var ya.
Hı. Evet.
Ona basınca ağzı açılıyormuş şöyle.
Ağzı açılıyor ve arabaları fırlatıyor muymuş oğlum?
Sonra sonra tekrar kapanıyormuş.
Hmm. Arabayı fırlattıktan sonra mı kapanıyormuş?
Bak şu. Evet. Bak şöyle.
Anladım.
Böyle oluyormuş.
Peki sever misin sence sen bunu?
Evet sonra şöyle oluyormuş. Anladın mı?
Anladım anneciğim.
Sivri sivri gri gri dişleri mi var?
Evet, kocaman değil mi?
Şöyle almazsa.